Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Seyir zevki yüksek bir maç bizi bekliyor. Artık tribünlerin uğultusu eşliğinde sözü yavaş yavaş yıldızlara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Kalede tehlike büyüyor.
Ve bu topa geçit vermedi. Topa müdahale etti ve yönünü değiştirdi. Kısa bir top tercih etti. Şimdi içeride tehlike yaratmak istiyor. Top ağlara gitti. Maçın henüz başında gelen golle öne geçtiler. Bastoni. Ve bu pası geçirmiyor. Davis. Fabinho. Mikel Merino. Die Mannschaft rakip yarı sahada çoğalıyor. Kaleci kalede değil. Ve top ağlara gidiyor fakat yardımcı hakem tereddüt etmeden bayrağını kaldırdı.
Bence oyuncunun kendisi de ofsaytta olduğunun farkındaydı.
Hem Russo. Hem müdahalesi çok soğukkanlı. Wan-Bissaka. Mikel Merino. Davis. Atağın henüz başında topu kaptırıyorlar.
Rakibin hücumunu iyi takip ettiler ve topu geri kazanmayı başardılar.
Haaland kritik bir pas gönderiyor.
Beraberlik golü olabilir. Ve skoru dengeledi. Bu kritik golle takımının rüzgarı arkasına almasını sağlayabilir. Bastoni. Fabinho. Fabinho. Şimdi bir top kaybı geldi. Nwaneri aradan tehlikeli bir top gönderdi. Fabinho. Mikel Merino. Fabinho. Mikel Merino. Fabinho. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Yakınında takım arkadaşları var. Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor. Fabinho. Davis. Müdahale etti fakat tehlike sürüyor. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Nwaneri. Haaland. Kaleciden nefis kurtarış. Kontratakta rakibe gol izni vermiyor.
Gerçekten çok tehlikeli bir kontra atak geliştirdiler ve net bir pozisyon buldular. Belki de herkes gol olmasını beklerken tecrübeli kaleci müthiş bir hamle yaptı.
Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. İlk yarının berabere bittiği karşılaşmada hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. İyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı. Nwaneri topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Rakip pres yapmaya başladı. Davis. Fabinho. Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Müthiş bir kurtarış. Birebir de gol izni vermiyor.
Mutlak pozisyon kaçtı. Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demişti.
Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Hem McKay bu pası kesti ve topu kazandı.
This is a message for Owen Kennedy. Owen, happy birthday from Jonathan Fish.
Etrafında pas opsiyonları var. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti. Muhtemel bir kontratak. Ve bu karşı hücum fırsatı kayboluyor. Berkan Kutlu topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Serginho Dest. Russo. Hem. Ortayı düşürebilir. Bu golü atarsa öne geçerler. Ve kaleci bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Takım arkadaşları bile bu golün nasıl kaçtığını anlayamadı.
Kısa bir top kullanmayı tercih etti. Kanattan içeriye doğru sokuldu. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Normal sürenin bitmesine son 20 dakika. Die Mannschaft kanatta boş bir alan yakaladı. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli. Wan-Bissaka. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Ve top dışarıda. Karar köşe vuruşu. Üst direkten döndü ve top oyun alanında. Kornerden gole çok yaklaştılar. Üstten az farklı dışarıda.
İyi bir korner organizasyonu ama kafa vuruşu isabetsiz oldu.
Bir rakibin arkasında bıraktı. Birebir pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor.
Son dakikalarda kalesinde devleşti. Kalan sürede takımını maçta tutuyor.
Kalabalığın arasında kafayı vuruyor ama top dışarı gidiyor.
Savunmanın çabasıyla iyi bir kafa vuruşu yapmasına izin vermediler.
Haaland. Messi. Maçın son anlarında bir gol bulup öne geçmek için çabalıyorlar.
Ve bu müdahaleyle tehlike sona eriyor.
Kritik müdahale.
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Bu arada ev sahibi son 15 dakikadır topa sahip olma konusunda üstünlük kurmuş durumda. Maçın son bölümünde aradıkları galibiyet golünü bulmaya yakınlar ama bence biraz acele etmeleri lazım.
Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak. Mikel Merino. Ve hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Takımlar yerini aldı ve ilk uzatma devresi başlıyor. Zihinsel ve fiziksel açıdan diri kalan taraf daha avantajlı olacak. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Vien havadan gönderiyor. Diman Şap kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Haaland ve yardımcı hakem offside'ı gördüm diyor. Ve karşı takım bu pası kesiyor. Mikel Merino. Mikel Merino. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Bronze. Svitkova. Vien. Etkili bir pas olabilir. Ve uzatmaların ilk devresi sona eriyor. Hakem düdüğünü çalıyor ve uzatmalarda ikinci devre başlıyor. Kalan dakikalarda takımların hata yapma lüksü yok. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Die Mannschaft hücumda etkili olmaya çalışıyor. Rakibin yakaladığı hücum fırsatını engellemeyi başardılar. Maçın sonlarına yaklaşırken rakibin kalesine doğru yüklenmeye başladılar. Atacakları bir gol galibiyeti getirebilir. Rodri topu rakibe kaptırıyor. Rakip baskıyı artırmak istiyor. Bastoni. Bastoni. Mikel Merino. Svitkova. Pozisyon müsait. Topa tüm gücüyle vurdu ama hedefi bulamadı. Çok tehlikeli bir şut çekti. Gole çok yaklaştı. Haaland. Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Kazananı belirlemek için seri penaltı atışları.
Ve işte penaltı vuruşları başlıyor. İlk penaltıyı o kullanacak. Soğukkanlı olması lazım. Ve kaleci müthiş kurtardı. Gol! Penaltıdan top ağlara gidiyor. Ve gol! Soğukkanlı bir penaltı kullanıyor. Ve kaleci gole izin vermedi. Ve sıra ona geldi. Soğukkanlı olmalı. Ve gol! Tam üst köşeye kusursuz vuruyor. Ve top ağlara gidiyor. Penaltısını kaçırmıyor. Ve gol! Hatasız bir penaltı. Ve gol! Penaltıyı gole çeviriyor. Ve top ağlarda penaltıdan üzerine düşeni yapıyor. Ve şimdi bu penaltıyı kaçırırsa eğlenecekler. O da bunun farkında. Çok soğukkanlı. Alt köşeye nefis gönderdi. Ve şimdi kullanma sırası onda. Sakin kalmalı. Ve sorumluluğunu yerine getiriyor. Ve penaltıyı kaçırıyor. Çok zayıf bir vuruş. Ve belki de bu mücadeleye noktayı koymak için geliyor. Ve top ağlarda maçı kazandılar. Müthiş bir sevinç var.
Sonunda zor da olsa noktayı koydu. Tebrikler.